Sevgili protokol üyelerimiz ve Esenyurtlu ve Karslı hemşerilerim. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Allah'ın selamı, bereketi üzerinizde olsun. Güzel bir haftada, biraz önce hocamın da, Hasan hocamın da söylediği gibi İslamiyet'i, yaşamı anlamak adına önemli bir fırsat. Hz. Muhammed'in doğum haftası. Tabii değerli hemşehrilerim, bizim inancımıza göre Allah bizi imtihan için yarattı ve dünyaya gönderdi. Öldüğümüzde, vefat ettiğimizde de burada yaptıklarımız, yapmadıklarımız, yanlışlarımız, doğrularımızla beraber gidince hesabımızı vereceğiz. Bizim inancımıza göre öyle. Bu hesabı nasıl vereceğiz? Yaptıklarımızla vereceğiz. Ben din alimi değilim ama bir makine mühendisi kişi olarak anladığımı sizinle paylaşmak istiyorum. İslamiyet bize düzgün insan olmayı emrediyor. İslamiyet'i anlamanın bence birinci önceliği Fatiha suresini anlamaktan geçiyor. Orada nasıl yaratıldığımızı, kimin yarattığını ve hesabın nasıl verileceğini, kime biat edileceğini net bir şekilde anlatıyor. Dolayısıyla bugün yaptıklarımızın hesabını ne eşimize, çocuğumuza, şefimize, müdürümüze, başkanımıza değil, Hazreti Allah'a vereceğimizi unutmadan yaşamamız gerektiğini anlıyorum ben. Rehberlerimiz var. Hz. Muhammed, Kur'an-ı Kerim. Ve bunu anlamak için de biraz önce hocamın da söylediği gibi aklı ihmal etmememiz lazım. Kur'an-ı Kerim'de yine bilim adamlarına saygısızlık etmek istemem, ilim adamlarına en çok geçen kelime benim bildiğim kadarıyla hiç akletmez misin diye sorar. Değil mi? Neden? Çünkü bizi akılla hareket etmeye yönlendirir. Bu sorumluluğu verir. İnsan akılla ve ahlakla düşündüğünde ne başkasının hakkını yer, ne tembellik yapar, ne de bir başkalarını haşa haşa bizi yaratanı kandırma zekasının kendinde olmadığını bilir.
Bence işin sırrı burada. Bize emredilen şey çalışmamız, üretmemiz, adaletli olmamız, başkasının hakkıyla gelmememiz, öbür dünyaya gitmememiz ve her şeyden önce de iyi insan olmak emrediliyor. Tarihin birçok değişik aşamalarında siyasiler, din adamları, bilim adamları kendi hesap vereceği yeri unutarak zaman zaman hatalar yapmışlardır. İslamiyet ve Hz. Muhammed de tam bunu tekrardan ayarına getirmek için gönderilmiştir. Sonsuza kadar da inşallah bize bu mesajı verecektir. Ben çok zamanınızı almayayım. Burada değerli hocalarım var. Onların karşısında da konuşma çok hakkımın olduğunu düşünmüyorum böyle bir günde. Ama şunu söyleyeyim. Allah bizi kime hesabımızı vereceğimizi unutturmadan yaşamayı nasip etsin. Yanlışlara karşı, yapılan yanlışlara karşı dik durmayı ve Hazreti Hüseyin'in cesaretini, aklını, mücadelesini örnek almayı nasip etsin diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum efendim.